Ama yıllardan beri, elli yıldan beri aşkın sanki Osmanlı döneminde kalan çukur, pislik, her şey mevcuttu. Bir şifaen beyanımız üzerine en kısa dönemde gelip yapmaları memnuniyeti, hepsine saygılarımı sunuyorum. Eşitlik budur, hukuk budur, adalet budur. Başka da ne diyebilirim? Çok memnunuz, çok teşekkür ederiz. Halka hizmet dediğimiz budur.
elli yıldır buradayız biz, bu dükkandayız. Ama ilk defa böyle güzelleşiyor yani. Önceden bakımsızdı. Yani bakımsızdı ama böyle yapınca daha güzelleştirdi. Sağ olsun belediye başkanımız bu işleri yaptığı için bize, güzel memleketimize böyle şeyler yaptığı için teşekkür ederiz. Bunluklarla hepimiz de çok mutlu olduk, çok sevindik. Allah razı olsun, işlerinde başarılar dileriz inşallah.
Burası gerçekten çok kötüydü. Yani kırık, belki otuz kırk yıllık bir harabe bir şekildeydi burası. Ee, Akhisar Belediyesi'ne e, gerçekten gönül çok teşekkür ediyoruz. Yaptığı e, bu hizmetten dolayı. Yani esnaflar olarak gerçekten e, çok mutluyuz yani.